Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim, soracak olursanız. Şimdi çok kısa size bir müşteri hikayemden bahsedeceğim. Salı günü, yani bundan 2 gün önce bir müşterimiz vardı, kiralama müşterisi. Burada görüşme yapıyordu satış ekibinden bir arkadaşım. Fakat bir an beni görüşmeye dahil ettiler, çağırdılar ve katıldım. O gün de oğlum 2-3 gündür rahatsızdı, doktora götürmüştü ve işe 4'te gelmiştim. Çok yorgun ve bitap bir haldeydim. Masaya oturduğumda direkt dedim ki bakın dedim, hani ben geldim, evet tanışmak istemişsiniz, tanışalım tabii ki, çok memnun oldum ve fakat inanın ki çok yorgunum. Buraya lütfen bir fiyat yazın ve uyuyorsa devam edelim, uymuyorsa devam etmeyelim dedim ve müşteri bir fiyat yazdı. Ve ben de dedim ki bizim için uygundur. Pazarlık yapmayacağım. Ben sizi kırmayacağım. Çünkü inanın savaşmaya bugün halim yok dedim. Ve sonrasında sıfır pazarlıkla teklif bile etmedi kendisi. Hizmet bedelimizi tam olarak aldık ve sonuçlandırdık görüşmemizi. Ve bir kez daha gördüm ki güven kazanmanın sırrı dürüst ve şeffaf iletişimde saklı. Her görüşme, her iletişim modeli bize mutlaka bir şeyler öğretir ve bizi bir adım ileri taşır. Bunu unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.